Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün keskin nişancı eğitimiyle karşınızdayım. Daha yeni şey yaptım işte, AVM falan buldum. Ben niye hep keskin nişancı oynuyorum? Şeyden dolayı ben yani keskin nişancı eğitimini daha çok seviyorum. Yani klasik hiç oynamam yani. Keskin nişancı eğitimi açılırsa oynarım sadece. O da açık değilse çok mu sıkılırsam şey oynarım. Ambar oynarım. Arkadaşlar reklam yapacaktım ama neyse boş verin. Gerek yok şimdi. Alana doğru gidelim. Yerdeyken falan buldum yani yerdeyken çekmeye karar vermedim aslında. Bir anda aklıma video çekmek geldi. Ya telefondayım ya, çabuk oluyor. Bir tuşa iki tuşa basıyorsunuz. Hemen video çekiyor. Ben de hemen öyle karar verdim. Çektim yani, hemen başladım. Uçaktayken aklıma gelse de iyi olurdu. İner inmez iki tane AVM buldum ama M24'ü değiştirdim tane AVM'yi. Arkadaşlar klasik mi açayım öbür elde yoksa keskin nişancıya devam mı? Keskin nişancı diyorsanız abone, klasik diyorsanız beğeni. Arkadaşlar bir de böyle yokuşları falan çıkarken zıplayarak çıkın. Ve keskin nişancıda çok hareketlilik almayın. Bu arada buraya adamlar gelmiş. Bir tane bir şey bırakmayın lan. Çok uzaklaşmış olamaz ya. Dur şuraya atlamaya çalışacağım. Evet, saçma saçma şeyler yapıyorum biliyorum. Arkadaşlar herhalde benim biraz mikrofondan böyle sesim çok geliyor da kusura bakmayın. Herhalde yani telefonun şeyinden kaynaklanıyor.
Hareketsiz kalmayın. Sağ sol yapın. Zıplayın keskin nişancıda. Bir bakarsın yandan, sağından, solundan, arkandan, önünden. Hiç yani belli olmaz. Her yerden bir anda tak diye kafaya. Bir de bir seviye yelek, bir seviye kask. Hatta yelek bile olmayabilir, evet. Her şeyin bir seviye yani. Fulle full. Ben niye buralardan çıkıyorum onu anlamadım. Arkadaşlar şimdi hızlı yapmanın, yani bunu bilmeyenler için söylüyorum. Bilenler belki illaki vardır da. Şimdi normal yatmaya basınca böyle böyle atıyor. Şimdi silah bırakıyorsunuz. Bir anda bir şey oldu ya, hile gibi bak. Yatmayla silah aynı anda basıyorsunuz. Bak bir anda atıyor. Şimdi bu mu? Yoksa bu mu? Yani hangisi daha mantıklı? Üf, şu bir kere de oyunda bir tane YouTuber'ın yani Kozmik, Egoist Pati, Barış G, Mezarcı filanla karşılaşmak istiyorum. Gerçi onların kim olduğunu, yani nasıl olduğunu nereden bileyim ben? Şeyde dürbün de yok. Bura nere? Prison. Oha, Prison'a bak. İlk defa Prison'u konuşamadım. Prison'u görüyorum. Yani YouTube'da falan izliyordum da bu kadarını görmedim. Ağaca atlasam mı? Atlayayım mı? Ölürsem ölürüm. Aha öldük. Oha. Gerçi yüksekten düşünce ölmüyorsun da. Şimdi boşuna kit gidiyor ama neyse. Kitim varsa bütün altıma sıçtı. Ya bırak şey basmayı. Lan bırak şunu. Kafama şimdi tak diye bir gelmez mi mermi? Saklan saklan koş. Tava fırlatma. Tava fırlatma gelmiş ya. Yalan bence o. Tava fırlatma yok. Herkes öyle diyor. Hani lan tava fırlatma?
Bana şey lazım. Sargı margı mi? Ne varsa. Hani lan oğlum hiçbir şey yok mu? Gerçi buraya girmiş. Aa, dur. Çok şey çıktı. Bunun başka katı yok mu ya? Arkadaşlar like ve abone olmayı like. Ya arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Abone olunca para mara hiçbir şey olmuyor. Sadece yani bir şey olmuyor yani. Sadece bize destek oluyor. Yani para filan bir kuruş bile çıkmıyor. Çünkü önceden ben aboneyi şey zannederdim. Al. Böyle para filan yatırıyorsun zannettim. Bir kere babamdan gizli abone olayım dedim. Hiçbir şey olmadı. Yani para filan yatırma çıkarsa iptal ederim demiştim. Öyle bir şey çıkmadı. Bak dua edin. Ciddi ciddi o dua edin. Kitim falan yok. Yoksa ben şuradan yukarıya çıkmıştım. Adama bakıyordum. Öldürmüştüm şu an. Belki ölmüştüm de olabilir. Ben bilmiyorum. Arkadaşlar bundan önce yani sabaha doğru, bundan önce demeyeyim de sabah video çektim. Ama video diyorum, oyun oynadım. Biraz sus ya. Bu arada köpeğimin adı bile. Şey oynadım. Lan 8 yok 5 kişi vardı tamam mı? 5'i de arkamdan, sağımdan, solumdan arada kaldım. Birine vurdum ama ölmedi. Kim lan yapalım? Ben de alayım bunu. Yeter ama. Ya ölü olacağım ya da sağ. Üf, AVM susturucu. Tövbe tövbe. Nereden çıktı bu ya?
Şeytan yüzüne. Ya çıksana şuraya Allah aşkına. Şimdi orada ben olsam tepeye varmıştım bile. Abi o değil de benim bir sıyırsa yani belki ölürüm bile AVM şeyi. Yelek bir seviye. Canım az. Ne yapacak? Ne bu? Ne yapacak yani? Ne edecek? Alanı ya. Bak kaç kere oynadım. Alanı hiç bana vermedi. Ya nerede lan bunlar? Korkuyorum. Aha. Sıyırdı, mermiyi gördüm. Yok lan yok. Ama ne oluyordu? Alanı gördüm. Onu ne biçim sıyırdı. Vay, dibime sis atmış ki yaklaşıcı bana. Çünkü yaklaşıcı. Bunlar bana deniyor ya. Arada kalacağım. Şu an biri bana vuracak. Her iddiasına varım. En azından bir leşim olsun. Oha, ikiye tek. İkiye tekim. Öldüm ben ya. Alanı öleceğim. Koş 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 koş. Ana buraya kimse sis atmadı lan. O sis ben atmıştım değil mi? Unuttum. Ha gördüm adamı. Ver lan şu silahını. Aa. Ya abi ne yapayım ben? Arada kaldım. Kitim yok. Ne yapayım yani ben? Bunun canına bakacağım ya. Ciddi ciddi bakacağım ya. Kafasının altına geldi. Nereye geldi? Yere kaç seviye ki? 2 seviyeydi. AVM delip geçmiyor musun ya? Kaskı. Adamın kaskı varmış. Ha, dur bekle. Ha, aldım tekrar. Ya.
Ayağım. Ama bunun sesi çıkardı. Gerçi bana gitmiyor. Şu an solunda ses çıkmazsa onu şey yapacaktım da. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Bana like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.